Arkadaşlar merhaba. Herkes beni duyuyor mu acaba? Bu sohbet kısmından yazabilirsiniz. Herkes dinleyici modunda girdi ama. Tamam, herkesin beni duyduğunu düşünüyorum. Ee, birazdan başlayalım. Herkes gelsin. beş kişi var şu anda. Biraz bekleyelim. Arkadaşlar günaydın. Nerede daha gelecek kimse yok. beş geçiyor şu anda. Biz başlayalım. Ben de çok vaktinizi almıyorum. Ee, benim adım Emre Biçer. Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürüyüm. Ee, biliyorsunuz bu sene deprem felaketinden dolayı derslerimizi online işleyeceğiz. Ee, aslında biz bunu pandemide yapmıştık. Bazı arkadaşlar var. Eski bizim doktora yüksek lisans öğrencilerimiz. Onlar bunu biliyorlar. Ama e, yeni gelen arkadaşları bu sistemi tanıtmak üzere henüz daha ilan edilmedi ama e, önümüzdeki günlerde yarın muhtemelen ilan edilecek. Ders saatinden on dakika önce sisteme girebiliyorsunuz. E, onun öncesinde girmeye çalışır iseniz e, muhtemelen giremeyeceksiniz. Size bir e, U V Y S. E, bu uyarı e, ne kadar sürüyorsa ben on dakika diye biliyorum ama bunu değiştirebiliyor. on dakika öncesinde derse giremiyorsunuz. Ola ki dersi e, ders olmuyor demeyin. E, on dakika kala veya beş dakika kala derse katılımınızı sağlayın. E, dersi açtığınız zaman, sistemi açtığınız zaman karşınıza bir şey gelecek. Mikrofonla mı katılmak istiyorsunuz, dinleyici olmak mı istiyorsunuz diye. E, size tavsiyem e, mikrofonla katılmanız. Çünkü hocanıza sormak isteyeceğiniz şeyler olabilir. E, eğer dinleyici olarak katılırsanız mikrofonunuz çalışmayacak ve hocanıza ulaşamayacaksınız. Ama ola ki bilgisayarınızda mikrofon yoksa sol tarafta gördüğünüz gibi e, bir şey var, sohbet kısmı var. Oradan yazabilirsiniz. Şu anda da mesela bir deneme yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkes bir şeyler yazsın, deneme diyebilir. Ee, oradan yaz, yazdığınız takdirde bunu hocanız e, önünde görüyor ve dolayısıyla da e, size cevabını <clears throat> vermiş olacak. Pardon, ben kamerayı açmamışım. Kamerayı da açtım. Bu şekilde sizler de kameranızı açabilirsiniz. Ama e, bazen problem çıkıyor. E, herkes kamerasını açtığı takdirde şöyle, heh. Herkes kamerasını açtığı takdirde sistemde bazen yavaşlamalar oluyor. O yüzden e, ihtiyaç duyduğunuz takdirde aşağıda dört tane buton var. E, bir tanesi mikrofon butonu, e, bir tanesi telefon imgesi olan bir buton. Ona bastığınız takdirde sistemden çıkarsınız. Sonra kamera butonu var. Bir de ekran paylaşma butonu var. E, kamera butonuna bastığınız takdirde e, sizin e, şey açı, kameranız açılacaktır. Bunu da herkes görecektir bu şekilde. E, dersi işlerken hoca ekranı paylaşır. Şu şekilde ben de bir ekran paylaşımı gerçekleştireyim size. <clears throat> Paylaş diyeyim.
E, bu şekilde tabii bu sonsuz şu anda gözüküyor. Şu anda benim gördüğüm ekranı sizler de görüyorsunuz. E, bu şekilde dersi anlatırken e, bazen ekran paylaşması gerekebiliyor. Siz de buradan dersi takip edebileceksiniz. Diğer taraftan sunum da paylaşabilir. Şu şekilde bir de sunum paylaşayım. Dersi işler, işlerken sunumu burada sizinle paylaşacak. Ona göre de dersi işleyecek. Birazdan gelecektir sunum. Ekran paylaşımını kapatalım. Evet, ekran paylaşımını kapattım. Gördüğünüz gibi şu anda ben sunum paylaşmadım ama e, bir makale paylaştım. Burada bunu slide gibi düşünebilirsiniz. Her bir sayfası bir slide. Bunu bu şekilde hocanız sizinle paylaşıp dersi anlatacak. E, bu şekilde siz de onun anlattığı şekilde takip edebileceksiniz. E, diğer taraftan e, sizler de mikrofonunuzu aktif edip sorular sorabilirsiniz. E, mikrofonla giren arkadaşlar var. E, isterseniz bir deneme yapabilirsiniz. Bir açın, merhaba deyin. Ben de sizi duymuş olayım.
Ben açtım hocam deneme olması için Ozan Ercan.
Evet, diğer arkadaşlar çekinmeyin konuşmaktan.
Kapatıyorum tekrar. İyi dersler diliyorum.
Hala kimler var burada? Beyza Hanım.
Merhabalar.
Merhaba Hatice Hanım.
Kolay gelsin.
Ee, teşekkür ederim. Beyza Hanım var burada. Şeyma Hanım var. Ee, Hatice Hanım açtı. Ama daha da başka ki Ahsen Hanım var mesela.
Hocam merhabalar.
Eğer bilgisayarınızın başındaysanız, evet, herkes bilgisayarın başında.
Merhabalar hocam. Merhaba.
Çok güzel, çok güzel. Ee, buradan bu şekilde mikrofon açıp hocanıza istediğiniz soruyu yönlendirebilirsiniz. Ee, bunun haricinde e, yukarıda bir görüyorsunuz e, kırmızı bir nokta olan bir yer var. Orada bir süre e, işliyor deneme dersi yazısında. Bu şu demektir arkadaşlar. E, orada da hoca kaydı açmış, kayıt alıyor. Sistemden, sizin sisteminizden dersler kısmından bu dersin içerisine girdiğiniz zaman her eğer hoca kayıt aldıysa, ki hocayı mutlaka uyarın, hocam kaydı alın diye dersinde, istediğiniz anda dersi dinleyebilirsiniz. Yani dersi yap kaydını da aldı. Siz daha sonra iki hafta, üç hafta, beş hafta sonra o derse dönüp o dersi tekrardan sistem üzerinden haftayı seçerek eğer hoca da kayıt aldıysa o, o gün yapılan dersin e, kaydını baştan sona aynı şekilde burada ekranda gördüğünüz gibi slaytlarla beraber veya hocanın ekran paylaşımıyla beraber e, izleyebilirsiniz, bilirsiniz. Bu sizin için büyük bir kolaylık. E, ama bazen bizler unutabiliyoruz e, ders başında kayıt almaya başlamayı. Lütfen sizler hocanızı uyarın, hocam kaydı başlatın lütfen diye. Bildiğim kadarıyla siz başlatamıyorsunuz kaydı. O yetkiniz yok. O yüzden hoca kaydı başlatsın ki siz de daha sonra dönüp tekrardan dersin içeriğine ulaşabilin.
Onun haricinde e, söylemek istediğim, şurada bir sağ altta bir kısım var. El kaldır. E, buradan yazabilirsiniz dedim, konuşabilirsiniz dedim. Ama hani böyle çok nazik olabilirsiniz belki. Hocanızın sözünü kesmeyebilirsiniz. E, o şu tuşa bastığınız takdirde el kaldırıyorsunuz. Biz de bunu görüyoruz e, hoca olarak. İşte kim el kaldırdıysa onun sorusu olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde el kaldırabiliyorsunuz. Bu onun tam tersi istikamette bir artı tuşu var. E, eylemler yazıyor üzerine geldiğiniz zaman. Oraya tıkladığınız takdirde orada şey var. Sunumları yönet kısmı var. Ona basınca başka bir sayfa açılıyor. E, diyelim ki mesela o derste hoca, hocanız sizden bir sunum yapmanızı istedi. Siz sunumunuzu hazırladınız. E, sunumunuzu e, PowerPoint formatında ise veya başka bir format da olabilir. Mutlaka P D F'e çevirin arkadaşlar. Çünkü PowerPoint üzerinden yüklemeye çalışırsanız biraz yavaşlıyor sistem. Çünkü onu kendisi P D F'e dönüştürüyor. O da biraz, biraz yavaşlamalar oluyor. Siz öncesinde e, sunumlarınızı P D F'e dönüştürürseniz zamandan tasarruf edersiniz. Bu kısma gelip sunumları yönet kısmına gelip tıkladığınız takdirde burada ekran sayfası açılacak. Yüklenmesini istediğiniz buraya gelip sürükleyip bırakıyorsunuz. Yukarıda onayla tuşu var. Onaylaya bastığınız takdirde sizin sunumunuzda bizler ve diğer herkes e, görebiliyor. E, dolayısıyla siz de e, sunumunuzu bu şekilde e, herkesin görebileceği şekilde başlamış oluyorsunuz. E, onun haricinde e, anlatmam gereken, e, paylaşmam gereken bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. E, evet. Başka da pek bir şey kalmadı açıkçası. Elimden geldiğince buradaki... Ha, şurada tahta var. Özür dilerim, onu bahsetmedim. Şimdi şurada bir sağ tarafta, e, bunu ben görüyorum, bilmiyorum siz görüyor musunuz? Ekranınızı bilmiyorum ben. Bir e, tahta modu. Mesela seçeyim. Hocamız ders anlatırken ders sırasında
Hocam prezentasyonu kapatmanız, prezentasyonu kapatmanız. Yani şu dosyayı sol sol, sol alt köşede, ha, üzerine yazabilirsiniz ama whiteboard'sanız alt köşeden white, beyaz sayfa da açın.
özür dilerim Ozan Bey. Evet evet, en aşağıda whiteboard var. Mesela hocanız dersi anlatırken sunum üzerinde bir takım değişiklikler yapabilir, bir şeyler yazmak isteyebilir. Buradan kalem modunu seçiyor ve böyle işaret yapabiliyor. Size bunu göstereyim. Bir de bunun yanında whiteboard kısmı var. Şöyle açtım ama herhalde Herkes şu anda görebiliyorum. Herkes, evet, herkes şu anda oraya müdahale edebiliyor. Dolayısıyla evet, siz de buradan müdahaleler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, hocaya anlatırken bir şeyi belki anlatmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte hocaya göstermek için sunum üzerinden bir şey paylaşabilirsiniz. Ben şimdi şeyi açamadım. Whiteboard'u. Ozan Bey, açamadım ben bu whiteboard'u ama bir
Hocam solda şeyi yüklediğiniz dosyayı yüklediğiniz yer sol alt köşede. Duyabiliyor musunuz hocam beni?
yok, göremedim. Default P D F diyor.
Ha, şu anda şu anda geldiniz. Bunu slide ikiye getirin hocam. Beyaz sayfa.
Heh, şimdi.
Evet şu anda.
Aynen. Şöyle buradan bir whiteboard açabilip e, buradan da dersi anlatabilir. Sizlere de galiba yetki verebiliyorum. Aynen. Size de yetki verdiğim takdirde sizler de burada e, işaretlemeler, yazılar yazabiliyorsunuz. E, anladığım kadarıyla bu, bu kadar. E, bu sistemle ilgili. Sistemi kullanmak çok kolay, çok basit. Herhangi bir e, zorluğu yok. E, dersleri buradan işliyor olacağız. E, burada dönem boyunca en azından şöyle Nisan'a kadar arkadaşlar e, derslerimizi online yapacağız. YÖK biliyorsunuz bir açıklama yaptı. Nisan'da tekrardan e, bir güncelleme yapacağız dediler. E, Nisan'a kadar, yani şimdi şu önümüzdeki hafta pazartesi günü dersler başlıyor. Şubat, Mart, e, Nisan sonuna kadar bu şekilde online yapacağız. Daha sonrasında dersler e, YÖK tarafından eğer yüz yüzeye dönüştürülebilir veya hibrit olabilir. Hibrit şu demek oluyor, yani gelmek isteyen arkadaşlar gelirler, dersi birlikte işleriz ama aynı zamanda bu sistem de açık olur. Buradan uzaktan da arkadaşlar arkadaşlara dersi anlatabiliriz. Yani isteyen gelir e, yüz yüze dinler, isteyen evinden e, dersi takip edebilir. E, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar e, sistemle ilgili. Şimdi ben sizden sorularınızı alayım. Varsa eğer. <clears throat> Evet, Mutlu Bey bir şeyler yazıyor. E, kayıtlı dersi bildiğim kadarıyla indiremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece dinleyebiliyorsunuz o sistem üzerinden. Bu, biliyorsunuz şimdi bu kaydımızı alıyoruz ama bunu indirmeyle ilgili problem şu olabilir. E, kişisel verileri koruma kanunu var biliyorsunuz. Eğer buradaki kaydı indirir, internette paylaşırsanız benim veya diğer arkadaşlarınızın kişisel verilerini, e, buradaki ekran görüntülerini paylaşmış oluyorsunuz. Bunun hukuki sonuçları var. Dolayısıyla bunun önüne geçmek adına e, buradaki videoları indiremiyorsunuz.
Mikrofonu açmak için Mustafa Bey aşağıda dört tane buton var tam ortasında. Slide bir yazan yerde. Orada solda bir e, mikrofon e, ikonu var. Onun üzerine tıkladığınız takdirde e, mikrofon açılıyor. Siz bu arada e, Mustafa Bey, siz dinleme modunda girmişsiniz. O yüzden şu anda o tuş sizde aktif olmayabilir. E, ilk sistem açılırken size soracak dinleme modu mu, e, mikrofon modunda mı girmek istiyorsunuz diye. Mikrofonu seçtiğiniz takdirde mikrofonu açabiliyorsunuz.
Onda şey yapacağım. E, sesli katılım modundan ayrıl buton var ortada. E, Mustafa Bey ona basarsa e, tekrar girip çıkmasına gerek kalmaz. E, yani tekrar aynı tuşa bastığında bu sefer mikrofon mu kulaklık mı diye soracak. Ama önce bu kulaklık modundan gerekiyor.
Aynen öyle.
Onu da bu ortadaki düğmeye basarak yapabilir.
Hı hı.
E, ortadaki telefona benzeyen düğmeye bastığı zaman e, kulaklıkla katılımdan çıkmış olur. Sonra tekrar aynı düğmeye bastığı zaman bu sefer soracak, mikrofonla mı girmek istiyorsunuz yoksa sadece dinleyici olarak mı girmek istiyorsunuz diye.
Evet. Ee, de, Özlem Hanım bir şey sormuş. Ders kaydı için listede tüm dersleri göremiyorum. Şu anda göremeyeceksiniz. Şu anda dersler henüz tanımlanmadığı için e, önümüzdeki haftadan itibaren dersleri görebiliyor olacaksınız. Başka sorusu olan arkadaşlar? Rica ederim Özlem Hanım. Son ders kaydı ne zaman derken onu anlamadım. Cihan Bey onu anlamadım. Son ders kaydı ne zaman derken ne demek istediğinizi tam olarak anlayamadım onu. Yani dersi ders sırasında kaydını yapıyoruz. Haftalar geçtikçe siz zaten toplu olarak dersin içeriğini her haftayı görebileceksiniz. Ee, orada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci hafta şeklinde devam ediyor. Şu anda göremiyorsunuz ama önümüzdeki zamanda göreceksiniz. Ha, ders kayıtlarını soruyorsun.
Hocam
Cuma günü son Mutlu Bey. Ders, ders seçimi Cuma günü son ama ekle bırak var. E, ekle bırakta tekrardan ders seçimi yapabilirsiniz.
Çarşamba bitti hocam. Denemeyi yapabilmek için kayıtları çarşamba bitirdik diye biliyorum ama ekle bırakla değiştirebilirler.
Evet, ekle bırakta da değişti. Ben Cuma diye hatırlıyorum ama e, tabii bu şeyden dolayı, depremden dolayı bu program tekrar değişti. O yüzden çarşamba bitmiş olabilir.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Mikrofonunuzu açıp öyle de sorabilirsiniz. Çekinmeyin lütfen. Evet, herhalde sorusu olan başka kimse yok. Ee, bu durumda dersi sonlandıralım. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Önümüzdeki haftadan itibaren e, bizim lütfen e, web sitemizi takip edin. Web sitemizde e, gerekli ilanları göreceksiniz. E, ders saatinde ilk önce şeyi göreceksiniz, ders programını göreceksiniz. Hangi dersleri aldıysanız e, ders saatinde lütfen derste bulunmaya çalışın. Ha, bu sistem bu arada şey de alıyor, bilginiz olsun. E, derse girdiğiniz takdirde yoklama da alıyor otomatik olarak. E, derse girdiğiniz takdirde yoklamanız da otomatik olarak alınmış olacak. Dersten e, devamdan kalmamak için lütfen derslerinizi takip edin. E, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. E, yine herhangi bir sorunuz vesaire bir şey olursa bana e, şuraya mail adresimi yazacağım. Mail atabilirsiniz. E, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Çok sağ olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.